Hoş geldiniz. Ben bu işte kullanıcı bölümünde yer alıyorum. Ablam Firdevs Yılmaz yapıyor bu işi. Bundan 2 yıl önce bana kanser teşhisi konuldu.
Biraz daha ses al canım.
Kanser teşhisi konuldu. Ameliyat oldum. Sonra ablam bu işlerin içinde olduğu için ameliyat sonrasında sırt bölgeme, ayak altlarıma bantları yapıştırdı. Ve ben normal benimle ameliyat olan insanlardan daha çok çabuk ayaklandım. Hatta doktor sen ne çabuk kalktın falan demeye başladı. Sonrasında da kemoterapi geçiş yaptık. Kemoterapide de 3 gün öncesinde, 3 gün sonrasında kullandım. Tabii ki bazı yan etkilerini yine yaşadım. Ama yani bu bantlar sayesinde daha hafif atlattım diyebilirim.
Kanser türü evresi neydi?
4. evre denilmişti.
Ne türü ne?
Kolon kanseri.
Kolon kanseri. Kaç seans kemoterapi aldınız?
8.
8 seans süre.
Hatta 8 denildi. 7 seansta bıraktı doktorum. Hani vücudun daha çok zarar görür diye. Sonrasında da ablam zaten şu anda da hala her yerinde bant var.
Maşallah.
B12, melatonin kullanıyorum.
Maşallah.
Slim Style kullanıyorum bantları hani sırtımda hepsinde var yani.
Evet.
Memnunum.
Şu an sadece bantlarla mı devam ediyorsunuz yoksa kemoterapi yok, herhangi bir
Şu anda evet sadece bantlar.
Perihan Hanım o sürede hani kendinde ne hissetti?
ilaç yok.
Hani enerjisini ameliyat önce sonrasında ve öncesinde.
Ya ameliyat öncesinde çok zaten hani hastalığım da o şekil çıktı. Çok halsiz, aşırı halsizdim ama.
Hı.
Ama sonrasında da ameliyat olduktan sonra hani hiç kimse benim ameliyat olup kanser hastalığı geçirdiğimi ya da kemoterapi alıp geldiğimi hiç fark edemediler.
Maşallah.
Çünkü ne bileyim bayağı bir enerji veriyordu bana.
Hı.
Aşırı bir enerjim vardı. Yani bunu yansıtıyordum da zaten. Devam ediyorum şimdilik.
Çok şükür Allah'a ya.
Teşekkür ederim dinlediğiniz
Hamdolsun. Çok
Evet, ağzına sağlık,
için.
geçmiş olsun.
alkışlarla.